Arkadaşlar aleyküm selam. Arkadaşlar yerimizi yapıyoruz, yatacağız arkadaşlar. Arkadaşlar önümüzü bağlıyoruz ha. Günaydın arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz. Bunlar mercimektir arkadaşlar. Vallahi bunlar mercimektir. Hoş hoş. Bunlar mercimektir. Kır kır kır. Bunlar biçer vurdu arkadaşlar. Dün akşam. Biz de koyunları içinde bıraktık. Koyunlar yesin arkadaşlar. Bakın hepsi mercimektir. Güneş doğuyor arkadaşlar. İbrahim, bizim İbrahim burada da çay yapıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. İbrahim burada bize çay yapacak arkadaşlar. İbrahim, arkadaşlar İbrahim bize burada çay yapıyor. Biz sabah bir çay içelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ay!
Kır, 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 kır. Ha, arkadaşlar görüyorsunuz. Koyunlar bir yere gitmiyorlar. Nasıl iyiler arkadaşlar. Hepsi mercimektir. Bakın arkadaşlar, hepsi mercimek. Bakın arkadaşlar. İbrahim bize çay yapıyor arkadaşlar. Bir İbrahim'in yanına gidelim. İbrahim bize ne yapacak? Bir kahve yapacak mı? Bir çay yapacak mı? Eşyaları çıkartıyor arkadaşlar. Val, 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 su getirmiş. Ne bileyim. He. Eşeği de oraya götürüyor arkadaşlar. Arkadaş bize çay yapacak. Ha, bakalım bize ne yapacak. Şimdi bize hoş hala. Arkadaşlar, güneş az kaldı doğacak. Karşıda Valat da oradadır arkadaşlar. Bizim Valat da, Kunda Valat oradadır. Tam karşıdadır arkadaşlar. Ama görünmüyor. İbrahim şimdi bize nasıl bir çay yapacak, ben de merak ediyorum arkadaşlar. He, odunları çıkartıyor. He, öyledir. Tamam. He. Kır, kır, kır. Ha, ekmeği de çıkartıyor arkadaşlar. Çaydanı da çıkarttı. Ha, şakası da güzeldir arkadaşlar. Şakası da güzeldir. Aha, köpeğe de geldi. <laughs> Köpeğe de geldi. Aha. Şimdi çaydanı dolduracak. Biraz içine su kat bir. Doldur sıvı. İyice doldur sıvı. Onu doldur, hepsi içelim.
Tek gel tişke doldur. Ha, şimdi içeceğiz ki kuam ki hornu. He? Ben kapak vardı. Arkadaşlar İbrahim doldurdu vallahi. İbrahim doldurdu. İbrahim hiç konuşmuyor diye ben konuşmuyor. He, ateşi de şimdi yakacak. Şimdi bekleyen arkadaşlar bizim. Kır kır kır. Gel oğlum gel. Gel. Kır. Ha, bizim Karo da geliyor arkadaşlar. Karo. Ha, bizim Karo da geliyor arkadaşlar. Arabaya gidiyorlar arkadaşlar. Görüyorsun. Arabaya gidiyorlar. Arabayı yiyecekler, arabayı. He, ateşi bakayım. He, arkadaşlar İbrahim ateşi yakmış arkadaşlar. Mercimekler hepsi üstüne atıyor. Ateş olsun. Vay. He, ateşi yaktı valla. Ateşi yaktı, şimdi bakalım nasıl yapacak. He, ateşi yakıyor arkadaşlar. He. He. He, biçerler de geliyor arkadaşlar. Bunlar da biçerdir. Helal, helal, helal arkadaşlar. Ha, biçerler de gidiyor arkadaşlar. Bize de korna çaldı. Helal, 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 helal. Bize selam da veriyor. Bir tane daha geliyor arkadaşlar. Ha, bu da onun arkadaşıdır. Ha, bu da onun arkadaşıdır arkadaşlar. Ha, o da bize selam verdi arkadaşlar. Ha. İbrahim bilmiyorum. İbrahim daha ateşi yakmamış. İbrahim nasıl yapıyor ben de bilmiyorum. Hı. Torbayı da üstüne atıyor. Haşar maşar etti. Toz duman kaldırıyor vallahi bu. Toz duman etti. Sibe beki sibe. Tamam keke. Çaydan kadar ser sibe. Peki peki yavaş bir yavaş bir yavaş bir dese. Yavaş bir dese. Ne ortaya keleka.
Ateşi yakıyor arkadaşlar. Ha, peki çaydan ses ki pişe peze gelin. Aa, çaydan üstüne indirdi arkadaşlar. Tam oldu. Aa, gördünüz mü arkadaşlar? İbrahim işte İbrahim'dir işte. Bize şimdi 5 dakikadan çay yapacak. Günaydın arkadaşlar. Aha, güneş doğdu. Bakın bizim İbrahim çay yapmış mı yapmamış mı arkadaşlar? Şimdi gidiyorum. Bizim köpekler de burada. Eşeğimiz de buradadır. Bizim köpekler de burada. İbo çay geliyor. Bakayım ha, arkadaşlar çay valla çay olmuş arkadaşlar. Ha, kahvaltı da hazırlamış. Ha, ben size demedim 5 dakika 10 dakikada hazırlamış. Ha. Kim geliyorsa gelsin arkadaşlar. Bizim kahvaltı da olmuş arkadaşlar. Bakın arkadaşlar size gösteriyorum. Bizim kahvaltı da olmuş arkadaşlar. Ya. Gördünüz mü arkadaşlar? Ya. Bardakları yıkıyor İbrahim. İki tane köpeği de var. Bizim çay da olmuş arkadaşlar. Selamun aleyküm arkadaşlar. Vallahi eve geldik arkadaşlar. Vallahi eve geldik. Eve geldik arkadaşlar. Koyunlar gidiyor arkadaşlar. Su içmen gidiyorlar. Ha, koyunlar valla susamış arkadaşlar. Valla koyunlar susamış ha. Valla arkadaşlar koyunlar susamış. Ama çok sıcaktır ya arkadaşlar. Valla. Ha. Ay ay. Bakın arkadaşlar koyunlar valla susamış. Nasıl gidiyorlar. Arkadaşlar bizim koyunlar geldi eve. Şimdi biz koyunları sağıyoruz. Vallahi bak. Bizim koyunlar geldi arkadaşlar.
Şimdi geldiler arkadaşlar. Saat 7'den köyde çıkarız. Saat 7'den köyde çıkarız. Onlar şimdi geldi arkadaşlar. Size çekeyim. Niye? Bakın arkadaşlar. Buradan su içiyorlar arkadaşlar. Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah arkadaşlar, bizim Ahmet bugün koyunlara gitmedi. Aa, görüyorsunuz. Aa, bugün valla saman yapıyor. Bugün onun işi yaştır valla. Valla bugün koyunlara gitmedi arkadaşlar. Dedi bugün saman düzelteceğim. Koyunlara samanıdır arkadaşlar. Bir arkadaş, bir tane de oradadır. O da Bedir'dir, Bedirhan. Ay be. <laughs> Ahmet'e bakın arkadaşlar. Ahmet toz dumanda kalmış ya. Vallahi Ahmet toz dumanda kalmış arkadaşlar. Ahmet'in işi yaştır vallahi. He? Tabii Ahmet. Tabii Bey, Ahmet abi. Türkiye. Ahmet ne yapıyorsun Ahmet? Vacanın ala koy ala Ahmet. Arkadaşlar bu samandır ya. Ha, vallahi Ahmet'i görüyorsunuz. Ahmet çalışıyor vallahi. Ya. Toz duman içinde kalmış vallahi. Öf. Vay Ahmet, vay Ahmet. Ahmet nasıl geçiyor Ahmet? İyi mi kötü mü Ahmet?
İyidir.
He? İyi mi?
Ha.
Nasıl yani, kötü değil mi yani?
Ne?
İyi mi yani?
Hayır, hayır.
<laughs> Ahmet kızıyor ya. He Ahmet? Ahmet niye kızıyorsun Ahmet? Ahmet sen niye böyle yapıyorsun Ahmet? He? Ahmet, Ahmet mi tişuruyor. Sen bunu niye böyle yapıyorsun Ahmet?
Düzgün yapıyorum.
He?
Düzgün yapıyorum.
Ha, düzgün yapıyorsun.
Ha.
Niçin? Koyunlar için mi?
Mak için, yemek için.
Mak için.
<laughs>
Vallahi arkadaş Ahmet'e çalışıyor. Bedir, Bedir sen ne yapıyorsun Bedir? He? Sen de çalışıyorsun Bedir. He, valla seninki çoktur Bedir. Valla valla bu küçüktür ya. Daha bu okula gidiyor la. Valla daha bu okula gidiyor, daha saman yapıyor la. Bakın bakın. Val maşallah maşallah maşallah. Toz duman olmuş valla val val val. <coughs> Bedir. Bunu niye böyle pisane Bedir?
Koyun için.
Ha, koyun için ha. Kıştan koyunlara vereceksin değil mi?
Hayır.
Ha, arkadaşlar kış gelirse koyunlara verecek. Samandır bu arkadaşlar. Valla çalışıyor valla. Ha. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Şimdi İbo yanında gidiyorum. İbo eşeği hazırlamış arkadaşlar. Koyunlar gitti. Şimdi İbo da gidecek. Ama ben bu akşam gitmiyorum arkadaşlar. Valla bu akşam gitmiyorum. Bunlar bizim keçilerdir arkadaşlar. Bunlar keçilerdir arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. <coughs> Ya. Bunlar da kuzudur. <coughs> Aa ne? Ha, bizim karı buradadır arkadaşlar. Karı. Bizim karı buradadır. Bizim eşek de buradadır arkadaşlar.